Kahramanmaraş'ta sekiz yaşındaki ilkokul öğrencisi Sultan Nur Sarıaltun, okuduğu kitaplardan esinlenerek çıkardığı Hayal Dünyasında Bir Yer adlı kitabını okurlara tanıtıp imzaladı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği sekizinci Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarı ilk günden itibaren yoğun ziyaretçi trafiği yaşadı. Fuarın en küçük yazarı sekiz yaşındaki ilkokul ikinci sınıf öğrencisi Sultan Nur Sarıaltun, kitapseverlerin ilgi odağı oldu. Sarıaltun, yaşıtlarına ve büyüklerine de örnek oldu.
Ben e, ikinci sınıfın e, döne, e, ikinci döneminde kitabı e, bol bol kitap okudum. E, Bu yüzden yani ikinci sınıfta e, yazmak istedim. İkinci sınıfta yazdım. E, şey, üçüncü sınıfa geçtim. sekiz yaşındaydım. Hayallerim gerçek oldu. Kitabın içeriğinde dokuz tane hikaye var. E, bir tane e, Serap diye çocuk oluyor. E, bu her zaman düzensiz oluyor. Bir türlü e, yani düzensizliğe şey yapmıyor. Sonra e, öğretmeniyle ailesi buna bir çare bulmaya çalışıyorlar. Öğretmenleri, e, öğretmeni düşünüyor, düşünüyor. E, sonra geri aklına bir fikir geliyor. Annesi onun odasını hiç ama hiç temizlemeyecek. E, iki gün falan. E, annesi de öğretmenin dediğini yapıyor. E, sonra e, sonra e, düzensiz Serap, yani Serap e, odasına giriyor. Çok pis kokuyor odası. Çok dağınık oluyor. Bunu fark ediyor. Sonra geri e, her zaman e, düzenli olacağına söz veriyor.